Manisa Celal Bayar Üniversitesi, Elektrik Elektronik ve Makine Mühendisliği öğrencileri, hava sahamızdaki düşman İHA'larını tespit ederek, sistemlerini kilitleyip onları düşüren, elektronik harp sistemli Şehzade İHA adı verilen avcı bir İHA tasarladı ve projelerini Şehzadeler Belediyesi'nin destekleri ile hayata geçirerek, dokuz on dört Ağustos tarihlerinde, Kütahya'da düzenlenecek Teknofest'e katılmak için başvuru yaptı. Uluslararası Serbest Görev İnsansız Hava Araçları Yarışması'nda, finallerde yarışmaya hak kazanan Şehzadeler Belediyesi İHA takımı, büyük bir başarıya imza attı. bin iki yüz başvuru arasından, önce doksan altı takım arasına girerek finale kalmayı başaran takım üyeleri, yarışma esnasında iyi bir performans göstererek yarışmayı otuz sekizinci sırada tamamladı. Şehzadeler Belediyesi İHA takımı üyeleri, Burak Yeşil, Mustafa Murat Taşçı, Emirhan Yıldırım, Gülşen Eskici, Berat Yeşil, Taha Berkay Darıcı ve Gökay Eğilmez, yarışmanın ardından Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'i ziyaret ederek yarışma hakkında bilgi verdi. Şehzadeler Belediyesi'nin her zaman gençlerin destekçisi olduğunu ve olmaya devam edeceğini belirten Başkan Çelik, yeter ki proje gelsin, yeter ki üretecek olalım, yeter ki yeni bir şeyleri ülkemize kazandıracak olalım. Bu noktada gençlerimizin emrinde ve hizmetindeyiz diyerek, elde edilen başarı nedeniyle takım üyelerini kutladı.